Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, yeni mistik mağazamız var. Şu anda daha on beş saati var. Ben hiç açmadım. Yeni bir şans çarkımız geldi arkadaşlar. F F C çarkı. Çok güzel erkek kostümü var içerisinde. Bunları alacağım ve altın otomatımız yenilendi arkadaşlar. Güzel bir erkek kostümü geldi. Altın otomatı da sizlerle beraber alacağım. Güzel bir elmas harcama bizleri bekliyor. Öncesinde ufak bir hatırlatma yapıp hemen elmas harcamama geçmek istiyorum. Arkadaşlar InnovaPin'de devam eden bir çekilişimiz var. Çok az bir günü kaldı arkadaşlar. Ekrana da koydum. sekiz kişiye bin yüz altmış altı elmas veriyoruz. Çekilişimize katılmak çok basit. Sadece kanala abone oluyorsun. Açıklamalardaki linkten gidip ücretsiz bir şekilde kayıt olup ücretsiz bir şekilde çekilişe katılıyorsun. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi hatırlatmamızı yaptığımıza göre videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben ilk başta mistik mağazayı açmak istiyorum. Şans çarkı yeni biliyorum ama oraya daha sonra geleceğim arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber ilk başta bir mistik mağazamızı açalım. on beş saati kalmış. Ben videoda açacağım diye az kalsın mistik mağazayı kaçırıyordum neredeyse. Şimdi gözümü kapatıp ve durduruyorum. Yani bana çok vermez ama ben böyle bir yine bir yetmiş bekliyorum üzeri ama yetmiş altı olursa çok kötü olur. Ya hey dilime ya, keşke seksen deseydim lan, yetmiş dedim, yetmiş bir verdi ya. Neyse. Arkadaş sinirden şeyden de çıktık ya. Mistik mağazadan da çıktık. Şimdi arkadaşlar şu dansı alalım ilk başta değil mi? Bu güzel. Tamam, şunu alalım. Evet, güzel bir ifade. İşte bunu alalım arkadaşlar. Evet, bunu da aldık. Şöyle hiber kitabımızı aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duvarımızı aldık. Bakalım bu neymiş? Kostüm de fena değilmiş ya. Bu kostümü de alalım bence. iki yüz seksen dokuz elmas. Kostümü de al baba. Tamam, şöyle de açalım. Tamam, başka ne alınabilir? Şöyle bir bakalım. Avatar ve bayrakları es geçelim. Değil mi? Ortak görünümü falan bunlar yaramaz. E, silah kutular da yaramaz. Burada alacağımız çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Buradan da şimdi çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Gelelim şöyle F F C çarkımıza. Bu çarkımızda şöyle bir tane erkek kostümümüz var arkadaşlar. Şöyle baktığımda yani fena değil. Pantolonu falan güzel gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yine bu da tabii ki çok güzel. İkisi de fena değil. İkisi de güzel gibi. Yani ikisi de alınabilir. Şöyle bir de tane de Dragon var. Yine şöyle bir tane de arkadaşlar gördüğünüz gibi araç desenimiz var. Şimdi araç desenini pas geçelim. E, Dragon deseni de normal. Şu iki kostümü alabilirsek bence çok güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle bir takasa geldiğimizde burada e, yüz elliye arkadaşlar yüz yirmiymiş. Yani bunu niye daha çok ön plana çıkarmış onu da anlamış değilim. Alabiliriz arkadaşlar. E, zaten jetonumuz var arkadaşlar. E, birkaç çevirmeyle ikisini de alırız diye düşünüyorum. Şöyle hemen birkaç çevirme yapalım. Şanslı gideceğimize inanıyorum bugün. Bir tane böyle aradan atarsa çok iyi olur. Arada atmazsa ki bu sefer de takasla alırız. Şöyle bir tekli gidelim.
Hadi bakalım oğlum. Hadi oğlum. Şöyle bir tanesini at. Atmadı. Şimdi tekrar bir tane beşli gidelim. Hadi oğlum şöyle arada bir tane eşya atarsan hemen ben gidip hallederim gerisini. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yok, atmıyor. Şöyle bir tane eşya alırsak çıkacağım buradan. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şöyle bir kostümü atarsan bir tanesini at. Gerisini ben jetonla halledebiliyorum. Gerisini sen bana bırak. Hadi. Hiç yanından geçmiyor. Vay arkadaş ya. Bu son çevirme. Biraz takasla mı denesem? Ya. Yanından geçmiyor. Neyse bir kere daha deneyelim. Bir tane eşya ver bari. Ula bir tane eşya ver, çıkacağım. Verdi mi? Yok. Hadi bir tane de cabası olsun. Belki verir. Vay arkadaş ya. Ula bir tane ver. Gerisini jetonla halledebiliyorum. Yani şu anda da halledebiliyorum da gerçi. Ya illa jetonla mı halledelim? Ya aman çarktan hiçbir şey atma. Ben bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Bu bizim elmasımızı görüyor. Tamam mı lan diyor. Nasılsa bunun elması var diyor. Ne koparırsan, anladın mı? Ya arkadaş bir tane at şuradan ya. Sinir oldum ya. Bir tane alacağım lan. Hadi bir tane. Bir tane. Atmadı. Hadi bir tane. Neyse parçalar nasıl olsa işimize yarıyor da. Parça kasıyoruz da. Hadi oğlum bir tane. Yanından bile geçmiyor. Hadi oğlum bir tane. Yok. Ama ben de bir tanesini çıkaracağım. Yok. Hadi bir tane. Silahı attı. Vay arkadaş. Ata ata silahı mı attı? Şaka mısın? Gerçekten mi? Ulan kostümü atsaydı bari ya. Neyse bir tane Dragon deseni koparmış olduk. Evet arkadaşlar, burada pek de istediğimizi alamadık. Hemen şöyle takasla alalım. Yapacak bir şey yok. Takasla şöyle bir tanesini hemen alalım. Açalım. E güzel. Hemen bunu da alalım abi. Evet. Bunu da takasla aldık. Bu da güzel bir kostüm. Bunu da aç. Tamam. yüz yirmi sekiz parçamız da duruyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane, e, şöyle bir tane ifademiz var. Yani geliş animasyonumuz var. Bunu da bir deneyelim. Şöyle hemen her zamanki gibi şöyle standart kaldırmalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Belki burada şanslı gideriz, değil mi? Burada da güzel eşyalar var. Vallahi tek attı.
Vallahi tek attım. Orada bir kazıklanma durumu olsa da burada tek attık. Çok süper oldu. dokuz elmasa tek atmak. Of. Vallahi diyor. Efsane bir çevirme diyor. Bir şeyler diyor. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buradan da çıkışımızı yapalım. Gelelim altınlı otomatımıza. Burada şimdi bu kostümümüzü de alalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bugün kostümlere abandık. Ya şurada da iki tane ifade var da kardeşim bunları atmıyor ki hiç. Şöyle birkaç tane çevirelim. İlk başta ücretsizi. Sonra şöyle onlu onlu gidelim. Hızlı geç abi. Aha, ifadeyi verdi. Ulan ifade değil mi? İfade. Vallahi ballı gidiyoruz ha. Hem ballı hem heyecanlı. Şu ifadeyi aldık. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Aga bugün şanslıyız ya. Şanslı günümdeyim. Evet. Hemen kostümümüzü de alırsak tadından yenmez. Vallahi video başında biraz kötü gider gibi olduk ama sonradan şansımız fena döndü. Evet. Hemen kostümümüzü de alalım. Evet. Büyük şans diyor. Ulan neresi büyük şans zaten? Sonda verdin. Bir de video çok şanslısın diyor bana. E sonda verdin. Nasıl şanslı oluyorum ben? Sonda verince şanslı mı olmuş oluyorum? Neyse, evet, burayı da aldık. Evet arkadaşlar, bence çok şanslı gittik. Bence şöyle bir de güzel de bir kombin yapalım, değil mi? Hangisini kombinleyelim? Üçü de güzel iki bin yirmi beş kostümü var, iki tane. Bu var, bu var, bu var. Bunun pantolonu hoşuma gitti. Bunun nesi hoşuma gitti? Bunun şapkası ve ağızlığı hoşuma, hoşuma gitti ve üstü hoşuma gitti. Şuna bir kombin yapılsa mesela ne yapılır? Pantolonunu şöyle bir kuşansak. Genel olarak baktığında güzel bir kombin oldu he. Ben şunu yıldızlayayım ya. Bu şekilde güzel bir kombin oldu.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Vallahi bence güzel bir kombin oldu. Hiç de fena değil.
I'm starving.
Bence güzel bir kombin oldu diyebilirim. Evet, güzel oldu. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.